Bir sabah uyanırsın. Gökyüzü gri değil, siyahtır. Toprağın kokusu yoktur artık. Sadece yanık barutun acı tadı vardır dudaklarında. Ve karşında gözlerini senden ayırmayan bir şehir duruyordur. Stalingrad. Bugün seni tarihin en kanlı savaşına götürüyorum. Sadece bir şehrin değil, milyonlarca insanın kaderini değiştiren, insanlık onurunun çamura saplandığı, sonra yeniden ayağa kalktığı o unutulmaz savaşa. Hazırsan başlıyoruz. Bölüm 1. Barbarossa'nın Gölgesi 1941 yılı. Dünya Savaş'ın ikinci perdesinde. Fransa düşmüş, Polonya ezilmiş, Balkanlar dağılmış. Avrupa'nın neredeyse tamamı Hitler'in çizdiği haritanın gölgesine girmişti. Ama gözler doğuya çevrilmişti. Sıradaki hedef Sovyetler Birliği. Adını tarihe kana bulanmış harflerle yazdıran plan artık hazırdı. Barbarossa Harekatı. Hitler, Rusya bozkırlarında Alman güneşini doğurmak istiyordu. Yüz binlerce tank, milyonlarca asker, kilometrelerce uzanan mühimmat ve lojistik hatlarıyla devasa bir savaş makinesi Sovyet sınırına doğru ilerledi. Nazilere göre Sovyetler birkaç haftada çökerdi. Ama bir şeyi hesaba katmamışlardı. Joseph Stalin'in inadı ve Sovyet halkının direnme gücü. Stalin, düşman kapıya dayandığında tek bir cümle söyledi. Bir adım bile geri çekilmeyin. Ve o emirle birlikte artık geri dönüş yoktu. Bu savaş sadece toprak için değil, gurur, onur ve varlık için verilecekti. Stalingrad onun adını taşıyordu ve geri çekilmek yalnızca şehirden değil, tarihten de silinmekti. Bölüm 2. Cehenneme hoş geldiniz. Tarih, Ağustos 1942. Alman 6. Ordusu Komutanı Friedrich Paulus, Volga Nehri kıyısında yükselen bu sanayi şehrini gökyüzünün gri tonlarından izliyordu. Stalingrad kazanılmalıydı. Ne pahasına olursa olsun. Bu şehir düşerse Sovyetler çökebilirdi. Belki de savaş bitebilirdi. Ama Stalingrad öylece teslim olmayacaktı. Alman uçakları ilk bombalarını bıraktığında şehir yalnızca taş ve tuğladan değil, insanların geçmişlerinden, umutlarından, hayallerinden yapılmış gibi parçalandı. Yangınlar yükseldi, evler yıkıldı, çocuk çığlıkları siren seslerine karıştı ve o an başladı. Ev ev, sokak sokak, bodrum bodrum bir savaş. Bir kaldırım taşının ardında verilen mücadele, bir insan ömrünün tüm hikayesini içinde barındırıyordu. Stalingrad, Artık bir cephe değil, bir direnişin adıydı. Her pencere, ölümle yaşam arasındaki son bakıştı. Her köşe başı, nefesini tutan askerlerle doluydu. Tuğla yığınlarının içinde yaşamın kendisiyle ölüm savaşıyordu. Bölüm 3. Sniperların gölgesinde. Bu cehennemin ortasında bir isim efsaneleşti. Vasily Zaytsev. Ukrayna bozkırlarında büyümüş, çocukken koyun güderken nişan almayı öğrenmişti. Şimdi ise bir ulusun umudu olmuştu. Zaytsev her kurşunuyla bir mesaj gönderiyordu. Bu şehir düşmeyecek. Her sabah bir başka Alman subay dürbününün ucunda yere yığılıyordu. Zaytsev için bu kişisel bir mesele değil, bir görevdi. Almanlar bu tehdidi ortadan kaldırmak için özel bir keskin nişancı gönderdi. Binbaşı König, Berlin'in elit keskin nişancısı. İki adam, iki tüfek, bir şehir ve ölümcül bir düello. Günlerce süren bekleyişler, sessiz ilerlemeler, tuzaklar, sabır. Stalingrad'ın duvarları arasında bu düello sadece bir çatışma değildi. Bu, ideolojilerin savaşıydı. Zaytsev kazandı. Ama bu zafer, Stalingrad'ın daha fazla yıkımı pahasına geldi. Bölüm 4. Kadınlar, çocuklar, siviller savaşın ortasında askerler kadar siviller de vardı. Kadınlar mutfak önlüğü yerine üniforma giymişti artık. Genç kızlar yaralı askerlerin başında dua ederken ellerinde tüfeklerle makineli siperlere koşuyordu. Çocuklar okul çantalarını bırakıp cephane taşıyorlardı. Bir annenin dondurucu bir gecede oğlunun cansız bedenine sarılıp sabahı beklemesi. Savaş sadece silah sesi değildi. Savaş aynı zamanda insanların sessizce içine gömdüğü çığlıkların adıdır. Stalingrad'da her sokak bir roman, her enkaz bir mezar taşıydı. Bölüm 5. Kış geldiğinde, Kasım geldiğinde şehir artık başka bir şeye dönüşmüştü. Buzdan bir mezarlık. Nehir donmuş, eller kararmış, nefesler havada buhar olup kayboluyordu. Ama savaş bitmemişti. Sovyetler derin bir strateji hazırlıyordu. Kod adı Uranüs Harekatı. Tarih 19 Kasım 1942. Alman ordusu şehirde oyalanırken Sovyet kuvvetleri onları arkadan kuşatmaya başladı. Bir çember yavaş yavaş daraldı. Alman askerleri fark etti. Artık sadece şehirde değil, kendi mezarlarında ilerliyorlardı. Paulus'a telsizle emir ulaştı. Teslim olmak yok. Ya savaş ya ölüm.
Ama karşısında bir gerçek vardı. Açlık, don, hastalık ve umutların tamamen yok oluşu. Kuşatma sıkılaştı. Sovyetler artık kışın bile savaşıyor. Tankları donmuş, Volga üzerinden yürütüyordu. Ve Paulus'un ordusu tıpkı buzun içindeki yapraklar gibi kırılmaya başlamıştı. Bölüm 6. Teslimiyetin ağırlığı. Ocak 1943 artık Alman askerlerinin gözlerinde savaşma arzusu değil, eve dönme özlemi vardı. Ama eve dönmek mümkün değildi. Paulus teslim oldu. Hitler çılgına döndü. Çünkü ilk kez bir Alman mareşali düşmana esir düşmüştü. 91 bin Alman askeri Sovyetlerin eline geçti. 91 bin kişi değil, 91 bin dram. Ve içlerinden yalnızca 5 bini bir gün Almanya'ya dönebildi. Stalingrad, Nazi Almanyası'nın mağlubiyetini sembolize eden ilk büyük darbe oldu. Savaşın seyri değişti. Artık saldıran değil, savunan bir Almanya vardı. Bölüm 7. Sonrasında ne oldu? Savaş bitmedi. Ama Stalingrad'dan sonra hiçbir savaş aynı değildi. Sovyetler ilerlemeye başladı. Berlin'e kadar giden yol Stalingrad'da çizildi. Bu şehir, tarihin en büyük kırılma noktalarından biri oldu. Bir halkın, bir liderin ve bir ideolojinin direnç gücü, silahların soğuk metaline karşı zafer kazandı. Bugün Stalingrad'ın adı Volgograd. Ama sokaklar hala fısıldıyor. Rüzgarlar hala yıkılmış binaların hikayelerini taşıyor. Bir bodrum katında hala bir kadın oğluna sarılıyor olabilir. Bir binanın köşesinde Zaytsev dürbünüyle seni izliyor olabilir. Bir Alman askeri siperin karanlığında teslim olduğunu fısıldıyor olabilir. Ve biz, yıllar sonra bile bir ekranın başında gözlerimiz dolu dinliyoruz. Çünkü bazı savaşlar biter ama bazıları hafızamızdan asla silinmez. Bu anlatı hoşuna gittiyse, tarihe meraklıysan ve insanlık hikayelerini duymak istiyorsan, kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Tarihle kal. Tarihten kalanlar.